Yeniden geldim. <laughs> Evet, birazcık bir şey oldu. İşte oyun alanına düştü ya. Görüyor musunuz, böyle bir arkadaşından çıkarırken fedakarlık oluyor. Oyun kasıyor bu ara, adam var. Ya memlekette bir tane bile yakıt yok mu lan? Aha, adam var. Vururum bence ona. Deneyeceğim. Oyunum kasıyor şu an. Önümde şu an. Bombayı çektim ben. Şu al bakayım. Ben kendimi kandırıyorum herhalde. Adam uçmuş ki. Uçmuş uçmuş. Ne bileyim. Allah. Ben o bota gidemeyim. <gasps> O da yüzüyor lan. Gördü beni bence. Sür sür sür. Ya sür sür. Lan gitsene. Bu gemi niye böyle zor ya? Lan. Ah bak bak ben bak. Al işte öldüm. Mal bu şey mi?
Our vehicle is smoking.
Ya sıçacağım ya. Senin yapacağın işini ben ya. Neredesin lan? Bak kaçıyor bir de ya. Benim zamanıma gidiyor. Sür şunu ya. Bu resmen var ya, PUBG'ye bir güzel bir kontrol getirmesi gerekiyor şu şeylere. Şuna bak ya. Feda şeylik. Gitmiyor gitmiyor işte. Fulle şu canını ya. Allah aşkına.
Üf. Var mı böyle bir şey ya? Orası alan çok kötü oldu. Bir an önce gitmem gerekiyor. Alan öldüm mü bence? Alan çok vuruyor. Araç var mı lan? Ulan aracı bile almışlar. Ama bisiklet. Bisiklet olur. Bisiklet al. Ya çantada yer mi yok? At şunu. Ya ben niye şey alıyorum? Bisikleti nerede? Kullan şunu. Kullan. Ya bak bir de zamanımı alıyor. Hadi yavaş. Hemen hemen can sür. Canı ver, can ver, can ver, can ver. Hı, sür. Turbo hızlı. Hadi turbo turbo. Hızlan artık. Bir dakikada yetişmem gerekiyor. Bu nasıl bu kadar ne kadar hızlı olmaz ya. Hı. Koş koş. Koş anam koş. Hızlan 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 hızlan. Oh. Hadi hızlan. Alana daha yürüyeceğiz. Alana gireyim, mutlu olurum. Ya sen niye drift atıyorsun? Sen bir araç mısın? Sen drift atamazsın. Oho. Bisiklet kötü ya. Ön kaldırıyorum, ön kaldırıyorum. Aha. Önden sıkma sesleri var. Birbirlerini yiyorlar. Ha, şurası da var lan. Dur. Ana. Dur kanka, dur kanka, dur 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 dur.
Aha baydım. Her neyse. Yaz bu videoyu izliyorsa bunları da biz bitmemiş, daha bitmemiş, daha bitmemiş. Gel. Babana gel babana. Aynen kanka, denedin, iyi denedin. Mermilerini alırım. Şimdi gelelim güzel bir fasulyelere. Aha, sıfır mermi kaldı bende. Allah bismillah. Mermi var mı? Sağa sola bakmam gerekiyor ama valla. Bu basit değil çünkü. Eski sportlar da var çünkü. Şu drop'u bir hemen alayım. Drop lazımdır. Mermi var mı? Famas var. Famas'ın mermisini isterim. Şimdi ufak ufak bir gidelim. Var mı lan 7.62? Mini mermisi duruyor. Onu istemem. Envanterimizde 2x'li taka yok ya. Alan nereye kapanacak? Aha. Sıktım da uzaktan bakıyorlar. Oho, bunlar 4 kişiler. Hepsine atar mıyım lan VS'ye?
Kanka kaçma. Bir gibi kaçıyorsun lan. Ve bu takımlar gitti. Kanka hiçbir şey anlamadım ki, bu takımlar oynayamadı. <laughs> Saçma bir şey vallahi. Mermiler lazım. Şimdi son kalan nerede? Alandayım ben. Ve 1 vs 1'e kaldım. Şimdi ne yapacağım acaba? Kafamda deli sorular. Deli sorular pardon. O arka evler gitti. Evet. Şimdi ne yapacağım? Şu ortalara birazcık geleceğim. Monster Truck'la ne yapıyorsun ya sen? Ha, bitti. Birinci olduk. Güzel. Güzel maçtı arkadaşlar. Şöyle dikelim. O son adamı da tanımam ama yine de arkadaşlar bir beğeni ve abonenizi alırım. Güzeldi ama abone olmayanlar da olur. Like atmayanlar da olur. Bari yorumunuzu seversem atarım kalbi. Yeni videom birazcık uzun sürebilir. Kaydan yapması. Haberdar olmak istiyorsanız belki yine yarın bir video çekeceğim, atarım. Ona da iyi haberdar olmak istiyorsanız beğeninizi isterim. Ya da abone ya da çanı açabilirsiniz haberdar olup. Güzel maçtı. Kendimi tebrikliyorum. Sonuçlara gitmeden önce. Tamam. Şimdi şöyle yapayım. Güzeldi maç. 9 kill ya da 8 kill bitirdim. Yani evet. Geliyor geliyor. As 3 37 artı almışım.
Oo, güzel. Royal Pass 89. Ne ödül aldım? Bunları almışım. Dörtlü öldürüş. Kesinlikle. O kartal gözü almışım. Otoriter yok tabii ki. 8 kill ya da 9 kill aldığım için. Belli olacak. 9 kill almışım. Güzeldi. Sevdim. Evet, çıkalım. Eğer arkadaşlar, sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Beğeni abonenizi ya da bir çanı tıklamanız bana güzel bir katkı olur. Daha fazla eşittir fazla <laughs> abone. 89 olmuşuz. Bakalım ne almışız. Ona bakalım ilk önce. <laughs> Arkadaşlar, adını sen getir. Belki yeni video olabilir falan. O arkadaşım oyunda. Her neyse, o oynasın. Güzel yani. Böyle tek başına oynamak da güzel oluyor. Yalan söylemeyeyim. Yani bir eğlencesi de oluyor yani. Neyse arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.